Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Ee, yine bir devirdayım vakası. Yine bir e, antifriz vakası muhtemelen. Şimdi arkadaşlar e, ben bu aracın devirdaimini değiştirdim. Şuradan yeni bir devirdaimi göstereyim. Devirdaim yeni. Çıkan devirdaim de bu. Arkadaşlar bunu su kaçaklarından dolayı e, başlamış çürüme, dedik ki değiştirelim biz bunu. İyi ki de açmışız. Şimdi arkadaşlar bakın, oynuyor ve hafif kaldırınca içinden dönüyor. Rahat görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu içinden kopmuş arkadaşlar. Bunu bu, bu şekilde çıktı. Hatta içine dönerken de sürtmüş, bakın görüyorsunuz. Bayağı bir sürtmüş. Bu taraflarda sürtmüş. Şimdi arkadaşlar bunun kopma sebepleri antifrizsizlik. Kışın genelde antifriz kaldığı zaman bu biraz buz tutuyorsa içinde, bu dönünce içinden sıyrı veriyor. Ee, bu sebepten dolayı kopmuştur. Şimdi bununla ilgili bize müşterimiz bir sıkıntı, bir şey söylemedi. Yani benim araba hararet yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor diye bir şey demedi ama biz su kaçağını, e, paslanmayı gördük, öyle söktük bunu. Söktüğümüzde de böyle bir şeyle karşılaştık. Bu mal da ürün, bu ürün de e, orijinal. Şimdi bizim kullanmış olduğumuz ürün de orijinal. Lada'nın kendi ürünü. Fabrikanın montaj ürünlerinden. Bu da aynı şekilde plastik arkadaşlar. Ama e, bunları bozulma sebepleri antifrizsizlik. Antifriz olmadığı için paslanıyor, paslandığı zaman da içinden atıyor. Şimdi ben bunu topladım. Yeni devirdaimle tam detaylı çekemedim e, toplarken. Böyle bir bilgi paylaşmak istedim sizinle. E, mutlaka devirdaimlerin bakımlarını yapalım arkadaşlar. Yani bunları ihmal etmeyelim. Tabii sökmesi, uğraşması biraz zor ama devirdaim bakımı çok önemli. E, devirdaimlerin bakımını yapalım. Böyle bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.